Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte canlı yayın başlattım. Birkaç defa canlı yayın başlatmıştım. İki bir eksik gidenler oldu. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten hiç kimse yok. Bir gelirseniz size sevinirim. Canlı yayındayım bu arada arkadaşlar. P U B G oynayacağım arkadaşlar. Bir kaç kişi gelsin sonra onların istediğine göre oynayayım oynamayayım mı diye bakayım. Arkadaşlar ya. sekiz Nisan. Arkadaşlar kimse yok mu? Bir gelin lütfen ya. Harbi kimse yok ya. Pardon. Bunu arkadaşlar bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada e, T S G Yusuf'un kanalına da abone olmayı unutmayın. Gelirim kral canlı yayına. Zaten kimse yok ya. Ben kime konuşuyorum? Arkadaşlar lütfen gelin ya. Sıkıldım ha. Kanka canlı yayında mı kesiniz? Mavi Bugatti. Hiç kimse yok ya. İnanılmaz. Bu ne ya? Agam hiç kimse yok mu ya? Adamsın. Adamsın ama sen kız mı boş mu? Ben Galatasaraylıyım. Bu arada ben Galatasaraylıyım. Arkadaşlar hiç kimse yok mu ya? Gelsenize.
Gelin ya arkadaşlar, gelin. Sen, sizle biraz sohbet muhabbet edelim arkadaşlar. Yani ne olacak? Üç tane canlı yayın açtım. Zaten kimse yok. Kanka gelsenize ya. Abi like atmış. Like attım ama. Bir. Kanka can ah sonunda. Bir sağ kanka ne yapıyorsun? Kanka canlıya girsin. Muhabbet sohbet edelim. Kim bu arada? Haberim yok. Arkadaşlar like atın. Like'dan bir kişiyiz. O kim bilmiyorum. E, yorumda kendim belli ederse teşekkür ediyorum. Aa çıktı galiba. Evet. Çıktı neyse. P U B G oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir kişiyiz. P U B G oynayalım mı diyorum. Yorumlara gel kanka. Yorumlara gel. Bir kişi izliyorlar. Yorumlara gel kanka. Yaz ne oynamak. P U B G oynayayım mı? Yorumlara gel kanka. Yaz ne oynamak. P U B G oynayayım mı? Taklittim. Neyse. Neyse arkadaşlar.